Herkese merhaba, Tarif Defterim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bol çikolatalı bir tarif anlatıyorum. Yalnız bu tarifi ben de ilk kez yapıyorum. Hep beraber bakalım nasıl olacak. Önce karıştırma kabına bir çay bardağı ılık su, yarım çay bardağı ayçiçek yağı. Bu tarifin orijinalinde bir çorba kaşığı da şeker ekleniyor ama içine bol çikolata kullanacağımız için ben şeker eklemiyorum. Şimdi burada bir su bardağı un var. Önce yarısını ekleyip karıştıracağım. Bir paket de vanilya. Toplamda bir su bardağı un, iki yüz milimlik bardakla ve iki çorba kaşığı un daha ekledim. Şöyle yumuşak bir hamur oldu. Şimdi bunu ikiye ayıracağım. Bunun yarısına kakao ekleyeceğim. Kakao hamuru biraz katılaşıyor. Kolayca karıştırması için biraz daha buna sıvı yağ ekleyeyim. Çok az. Hamurun yarısına da bir tatlı kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı kakao ekleyip onu da hazırladım. İyice yoğurdum. Şimdi hamurdan cevizden küçük parçalar alıp yuvarlayıp merdane ile ince bir şekilde açalım. Önce biraz elimizle büyütelim. İncelttiğim hamurun içine bir kaşık sürle bir çikolata koyuyorum. Ben bunun içine biraz da dövülmüş fındık ekledim.
Şimdi kenarlarını kaldırıp yukarıda büzerek çeviriyoruz. Şimdi burada çok iyi sıkıştırın ki pişerken kenarlarından taşma yapmasın çikolata. Çünkü hamur bayağı ince oluyor. Makasla da kesip iyice kapatalım. Evet. Bir tanesi hazır. Şimdi bir tane de kakaolu yapayım. Hamur tezgaha yapışmıyor. Yağlı bir hamur olduğu için. Onun için un serpmeye hiç gerek yok. Evet. Tüm hamurları böyle hazırlayacağım. Bu arada fırınınızda en yüksek dereceye ısıtın. Benimki iki yüz elli dereceye kadar ısınıyor. iki yüz elli derecede ısıtacağım. Daha sonra tüm bu hazırladığım İzmir bombalarını yağlı kağıt serdiğim tepsiyle birlikte fırında iki yüz elli derecede çok kısa, zaten üstü çok az bir pembeleşecek, o zaman pişecek. Şimdi kalan hamurda ben tek tek uğraşmak istemedim. Böyle büyükçe açtım. Şöyle yuvarlak bir aparatla kesip çikolatasını yerleştirip kapatacağım. Evet, böyle daha kolay oluyor. Daha çabuk sürede yapabilirsiniz. Yalnız böyle bütün açtığınız zaman hamuru çok ince açmayın ki sonra ortasına çikolata koyup topladığımız zaman hamur sünüp iyice inceliyor. O zaman da patlayıp çikolata dışarı çıkabilir.
Şunu söylemek istiyorum. Böyle koyduk. Hamurları uzatarak üste birleştiriyoruz ya, ince olduğu zaman o altta hamurda bir açılma oluyor. Pişerken de iyice açılır o zaman. Biraz kalın olursa açılmıyor. Evet, fırına gitmeye hazırlar İzmir bombası. Toplamda on bir tane kakaolu, on bir tane de sade oldu. Fırında en yüksek dereceye ısıttım. Şimdi bekleyeceğim. Bakalım kaç dakikada pişecek. Sonucu ben de merak ediyorum. Evet, İzmir bombasını da fırından çıkardım. Tam beş dakikada bu kıvama geldi. Şimdi çok sıcak. Biraz bu ilk sıcaklığı çıksın, tadına bakalım. Evet, İzmir bombasında ilk sıcaklığı çıktı. Şimdi en güzel zaman tadım zamanı. Bunu da ilk önce kızım yapsın diyorum. Hadi bak bakalım tadına.
Şöyle içini açıp bakayım akacak mı?
Evet.
Aa, çok güzel incecik olmuş. İşte böyle.
Evet, bizim krema nedense çok akışkan olmamış.
Hmm, içinde farklı olarak bir de fındık var.
Evet, fındık koydum içine.
Fındık çok güzel tat katmış.
Bir de o kakaolunun da tadına bak.
Ya kakaolu yaşayıp.
Yani soğuduğu için mi acaba akışkan olmadı için kreması? Bir de bizim krema kutuda da katıydı. Çok akışkan değildi. Belki ondandır. Bir de onun tadına bak. Sen
İlk defa yiyorum.
işte ilk defa yediğin için daha doğru bir tadım testi oluyor.
Çok güzel olmuş, çok lezzetli.
Sence kakaolu mu, sade mi?
Ben kakaoluyu daha çok beğendim. Fındık falan daha çok yakışmış.
Hmm.
Sade de çok güzel olmuş. Hamur da ince. Ve sen bunun özelliği herhalde hamurun ince olmasıymış. Annem de çok güzel ince açmış.
Evet, ama
Gerçekten çok beğendim.
İzleyenlere önerir misin?
Tabii ki öneririm.
O zaman ne diyelim?
Kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz ve beğendiyseniz de yorumlarınızı bekliyoruz.
Zil butonunu da aktifleştirirseniz yeni gelecek videolardan haberdar olursunuz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.